Hepinize yeni videodan merhaba arkadaşlar. Bugün karşınıza Minecraft'ta Survival Games ile çıktım. Bir tane harita seçeceğiz. Normalde arkadaşlar ben Just Build çekmeyi planlıyordum. Yani yapı konusunda daha iyi olduğum için ama maalesef PvP oynayacağız. Ve direkt ben şuradaki insanı gözüme kestirdim aga. Ana benim elmas bot çıktıydı içinden. Kaç kanka kaç kaç. Biz de nereye düşmüşüz böyle. Aa bir tane bomba bir tane de turta var. Oğlum çık lan çık. İnsanlardan uzak durmalıyım. Abi ben burada net ölürüm ya. Ben burada çok... Hadi buyur. Abi birisinin direkt icabına baktım. Abi bende bir tek bomba var. Bu ne? Çök direkt şuna. Oo, deri ceket çok iyi. Tahta kılıç, balta, zincir miğfer. Tamam çok iyi. Zırh çıkarabildik. Baltamızı alalım. Çünkü taş balta tahta kılıçtan daha fazla vuruyor. Aha bunu kimse çökmediyse tahta kılıç ama bunu alırım. Oğlum gelmeyin lan arkamdan. Aa kim geldi lan arkamdan? Arkamızdan bıçakladılar yeni oyun. He arkadaşlar sürekli öleceğim büyük ihtimalle. Çünkü ben cidden bu oyunda beceriksizin önde gideniyim. Sallıyorum hani map'i. Zaten yenemeyeceğim için. Doku paketiyle oynuyorum arkadaşlar. Çünkü 2016'lara dönüyor bu bir tık. Doku paketiyle Survival Games oynayınca aha. Az önce yenilmiş olabilirim ama bu sefer dayanacağım. Oğlum bak. Aa her şeyi çöktüler ya. Aa onu da alamadım. Aa hiçbir şey alamadım. Hayır onu ben alacağım. O zaman zenginler her şeyi çöktü anasını satayım ya. Ya şurada inek var. Onu patlatırsam çok iyi olacak. Onun içinden epik şeyler çıkıyor çünkü. Oğlum bak direkt bağ geldi. Pezevenge bak ya. Aa. Ha öldüm. Abi bu ne ya?
Hayır. Ben bu kadar hızlı ölmeyi kabul edemiyorum. Abi direkt herkes bana fokuslanıyor ya. Ben zaten beceriksizim bu oyunda. Bir de daha da çok şey oluyor. Üstüme üstüme geliyorlar. Ha merhaba kanka. Merhaba. Aa, ayıcık da geldi. Alex de geldi. Ben de Survival Games oynamayayım bence arkadaşlar. İnşallah yine çökmezler. Az önce elmas bot kaçırdık çünkü. Kanka al bunu. Abi niye almıyorsun? Aa, her şeyi kaptırdık. Almadı ki hiçbir şey bu. Ben harbi uzun bir süre şu oynamayayım ya. Şu insanlardan uzaklaşayım. Sadece pusacağız arkadaşlar bu. Arkamdan gelen yok da. Net gelen vardır da. Oh. 15 kişi kaldık. Aha. Kanka al şunları. Heh. Buraya geliyor. Lavuğun biri. Tamam, bana gerekenleri aldım sadece. Tamam iyi, zırh toplayabilmemiz güzel oldu. Şu an tek eksiğimiz silah arkadaşlar. Al bunları. Silah olarak ne kullanacağım ama onu bilmiyorum. Abi oyun niye bu kadar kasıyor? Ha, oyun da kasıyor, bir bu eksikti. Buyur kanka. Bana gelme, bana gelme. Silahsızım, bana gelme. Kaçacağım sadece. Oğlum bu harita bu kadar mı? Şu sandıklara hiç bakmayacağım. Peşimizdekini atlatabildik mi? Oğlum geliyor hala manyak.
Silahımız da yok. Sandıklara da bakamıyorum. Aa, oraya şimşekler çaktı. Aa. Çok iyi. Şurada onu ekebilirim. Aa, tam buradan ışınlanacağım. Oğlum adamın önüne çıktım oha. Oha. Yok loot desen alamıyorum. Oyun desen hani adam bile öldüremiyor. Abi loot alamıyorum ya. Sadece lootların yerlerini değiştirdim. Artık ortadaki sandıklara gitmeyeceğim. Direkt kenardakilere koşacağım. Ve full pusacağım. Pusucu gibi oynayacağım. Kanka sağ yar etmem bunları. Önüme kimse çıkmasın da. Ben burada yokum. Ben burada yokum. Aa buyur, adam önümüze çıktı. Abi bu adam nereden vuruyor ya bana? Kim de bu beni öldüren? Bekle dur, gel bu. Kim bu beni öldüren? Ben ondan hızlı koşuyordum. Bu adam net hile he. Yoğun bir şey. Abi ben bu adamı şikayet edeceğim. Ben o kadar koşuyor. Haksızlık oluyor bu. Ha burada. Combat mıydı bu? Aynen combat falan yani. Reportladım yani çünkü ben adamdan hızlı koşuyordum orada. Adam kaç kilometre öteden vurdu yani beni. Haksızlık da abi bu. E ne oldu şimdi? Ekran kilitlendi. Buyur, ekran kilitlendi ha. Ne oldu kanka? Heh tamam. Ekran kilitlendi.
Ben daha oynamayacağım harbi bu şeyi. Survival Games midir nedir abi? Bu oyunu bilgisayardan oynarsan kazanırsın. Biz mobilden oynuyoruz. Abi de hiç loot alamıyorum ben ya. Millet şey çörekleniyor her şeye. En uzağa kaçacağım. Nereye kadar kaçabilirsem. Hemen al onları. Oo, iyi çıktı buradan da. Aa, başladık. Bay gelmeyin de. Arkamda birisi canlanacak net. Abi çatır çutur sesler geliyor. Baya kimse bulaşmasın da. Aa, burada bir şey yok. Demir kılıç çok iyi. Evet, kaçıyoruz. Oo, 9 kişi kalmış, çok iyi. 4 kişi olunca herkes ortada birbirini yiyecek. Şu an baya bir bomba biriktirmek istiyorum. Çünkü bombaları ben çok seviyorum. Şuraya gidelim. Buradan bir şey çıkmadı. Karşıda adam var. O tam orada mıymış? Oo, çok iyi. Hemen yemek yiyelim.
Aha. Yok be, burada da bir şey yokmuş. Ha, adam oraya ışınlandı kesin. Çok sıkıcı bir video olduğunun farkındayım arkadaşlar. İşte PvP bilmeyince de böyle bir şey oluyor. Oo. Çok iyi. Lan abi abi. Sal beni, sal. Oha ya. Abi oha ya. Abi ayıp be. Ayıp be ya. Ay merkeze dur. Hani ben uğraşamam böyle çünkü arkadaşlar. Olmayınca olmuyor yani. Daha da survival games oynamam. Bir Skywars'ı deneriz arkadaşlar. Onda da yapamayacağız büyük ihtimalle. Just Build'le geçeriz oradan. Bu yerlerde niye bozuk böyle anlayabilmiş değilim valla. O zaman arkadaşlar çok kötü bir video çıkardığımın farkındayım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın, bay bay. Eğlenceli olan videolarda görüşürüz inşallah.